Merhaba, dördüncü sınıf sosyal bilgiler dersi Üretim, Dağıtım ve Tüketim ünitesini konuşacağız. Ben sınıf öğretmeni Okan Ünal. İlk konu olarak isteklerimiz ve ihtiyaçlarımız konusunu inceleyeceğiz. Resimde gördüğünüz şeylerden hangileri birer ihtiyaçtır? Evet, ihtiyaçlarımızı belirlemek önceliklerimiz açısından çok önemlidir. Varlığımızı sürdürebilmemiz için gerekli olan ve giderilmediğinde hayati sorunlara yol açan her şeye ihtiyaç denir. Bu ihtiyaçlar arasından beslenme, barınma, giyinme gibi çok temel olanlarına da temel ihtiyaçlar denir. Buradaki insanlar hangi ihtiyaçlarını gideriyorlar, bir fikriniz var mı acaba? Evet, hayati ihtiyaç, hayati sorunlarımızı karşılayabilmemiz için gerekli olanlara ihtiyaç olduğunu söylemiştik. Bunlardan beslenme, barınma, giyinme gibi ihtiyaçlarımızdan temel ihtiyaçlar olduğunu söylemiştik. Bunların yanında sosyal ve kültürel ihtiyaçlarımız da vardır. Tiyatroya veya sinemaya gitmek, konserlere gitmek, eğitim almak, oyun oynamak, kitap okumak, seyahate çıkmak ya da bir hobi sahibi olmak, sivil toplum kuruluşlarının faaliyetlerine katılmak gibi şeyler ise birer e, sosyal ve kültürel ihtiyaçlardır. Bunların tamamen dışarısında kalan, karşılanmadığı zaman hayatımızı doğrudan etkilemeyen diğer her şey ise birer istektir. İsteklerimiz sonsuz sayıda olabilirler. Bunları karşılamamız son derece güç olabilir. Her şeyi birden karşılayamayız zaten. Öncelikle temel ihtiyaçlarımızı ve kültürel sosyal ihtiyaçlarımızı karşılamalıyız. Bunlardan geriye kalan bütçemizdeki fazla parayla da isteklerimizin de bir kısmını karşılayabiliriz. Fayda maliyet dengesini gözeterek isteklerimizi karşılamalıyız. Yani sonsuz derecede isteğimizin olduğunu söylemiştim. Bunların hepsini birden karşılamamız mümkün değil. Ee, karşıladığımız zaman bizi en fazla mutlu edecek olanları öncelik vermeliyiz. Bu sayede fayda maliyet dengesini de sağlamış oluruz.
Ders kitabımız sayfa yüz yirmi beşte yapınız bölümü var. Burayı da yaparak konuyu daha iyi kavrayabilirsiniz. İkinci bir konu olarak ailemde ve çevremde ekonomik faaliyetler konusunu inceleyeceğiz. Sayfa yüz yirmi altıda yapınız bölümünde hangi ekonomik faaliyetlerin olduğunu söyleyebilir misiniz? İnsanlar geçimini sağlayabilmek için pek çok iş yaparlar. Bu işlerin sonucunda da mal ve ürün meydana getirirler. İnsan ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik olarak sürdürülen bu işlerin her birine ekonomik faaliyet diyoruz. Her bölgede ekonomik faaliyetler birbirinden farklı olabilir. Ekonomik faaliyetlerin temeli üretime dayanır. Üretim, insanların ihtiyaç duyduğu malların, hizmetlerin meydana getirilmesidir. Beslenmemiz için yemeğe ihtiyacımız var. Bunların meydana getirilmesi bir üretimdir. Giyinmek için giysilere ihtiyacımız var. Bunların meydana getirilmesi yine bir üretimdir. Üretim faaliyetlerinin en önemlilerinden bir tanesi de madenciliktir. Bunu da Zonguldak ve çevresinden görüyoruz. Diğer en önemli üretim faaliyetlerinden bir tanesi ise tarımsal faaliyetlerdir. Örneğin kitabımızda bahsi geçen fındık, Karadeniz kıyısındaki illerden karşılanmaktadır. Tra-, Ordu, Rize, e, Karadeniz'in önemli illerinden bazılarıdır. Özellikle Ordu'da fındık üretimi oldukça fazladır. Rize'de ise çay önemli bir yer tutar. Karadeniz'den sonra ülkemizin çok güzel denizlerinden bir tanesine Akdeniz'e geçebiliriz. Akdeniz'de özellikle Antalya büyük şehirlerimizden bir tanesi. Bu bölgede turizm faaliyeti oldukça önemlidir. Aynı zamanda seracılık faaliyeti de oldukça büyük ekonomik yer tutar. Seralar sayesinde kışın üretilemeyen pek çok şeyi orada üretilebildiğini ve ülkemize dağıtıldığını görüyoruz. Sanayi ise İzmit'le beraber anılmaktadır. İzmit ve çevresinde oldukça önemli sanayi üretimi yer tutar. Sanayilerde petrol rafinerisi, petrokimya tesisleri, bunun dışında otomobil ve bunların yedek parçalarının üretimi, cam, ilaç, kağıt, lastik, dokuma, beyaz eşya, gübre, makina ve gıda üretimi, e, faaliyetlerini sayabiliriz.